Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 29 Mart 2025 tarihinde Neptün Koç burcuna geçiyor. Koç burçları ve yükselen koçlar için ne gibi etkileri olacak bunları paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, Neptün 29 Mart itibariyle Koç burcuna geçiyor. Yani 30 Mart'ta tam bir geçiş sağlamış olacak. Birinci evinize yerleşiyor. Tabii ki birinci evin konularını aktive ediyor. Özellikle haritalarınızda yöneticisi Mars'ın nerede olduğu, yani sizin de yöneticiniz Mars olduğu için sizi yakından ilgilendiren konular ve temalar anlamına geliyor. Birinci eve baktığımızda dış dünyaya ya da dışarıdan nasıl görünüyorum, nasıl bir kimliğim var, insanlar beni nasıl tanıyor, insanlar beni nasıl görüyor. Dolayısıyla burada Neptün var. Neptün burada kendini bir keşif, ruhsal bir uyanış dönemini getiriyor ve 14 yıl boyunca da birinci evinizde seyredecek. Kimlik ve amaç duygunuzun arttığını hissedebilirsiniz. Kişisel gelişiminiz özellikle yeni bir bölüme adım atıyormuşçasına algılayabilirsiniz bu geçişi. İçgüdülerinize güvenmeyi öğreniyorsunuz. Bireyselliğiniz artıyor. Özgüveninizle kucaklaşmak önemli burada. Hani kendinize olan özgüveninizi artırıyor aslında. Kendinizi yeniden tanımlamak, kişiliğinizin yeni yönlerini keşfetmek, özellikle artık anlamı kalmamış ilişkileri, hedefleri fark etmek, bitirmek, sonlandırmak. Çünkü karşısı 7. ev, özellikle akslar hep karşılıklı çalışır. 1 ve 7 aksı. Yöneticisi de girer girmez baktığımızda sizin 4. evinizde ev, aile, yuva konularında artık size hitap etmeyen, anlamını yitirmiş konuları terk etmek ya da bunları fark etmek, yani bir uyandırma gibi aslında. Ben hep söylerim, Neptün uyandırma servisi gibi çalışır. Bulunduğu yere, girdiği yere bir uyanış getirir. Bulunduğu alanda bir uyanmaktır aslında. Fark etmeye başlarsınız. Daha ayık olursunuz değdiği yere. Haritanızdaki gezegen konumlarına baktığınızda herhangi bir yerle temas ediyorsa bu konularda size bir uyanış getirecek. Enerjinizi nereye nasıl harcıyorsunuz? Hayattan ve ilişkilerinizden işte beklentileriniz, fiziksel bakış açınızın değişmesi, kimlik duygularınızın yenilenmesi, sağlığınızı göz ardı etmeyin. Özellikle sağlık konusunda görmezden geldiğiniz şeyleri de fark ettirebilir. Davranış biçimleriniz özellikle önemli olur baktığımızda. Yani Koç burçları özellikle hayatlarının bu dönüm noktasında yeni bir yaratım, yaratma gücü, ruhuna, zihnine, düşüncelerine, duygularına, kimliğine dokunarak derin değişimler yaratacağını söyleyebiliriz.
Ama tabii ki bulanıklıklar da yaşanabilir. Çünkü Neptün'ün kendisi bulanıktır, sislidir, pusludur. Gerçekleri göremezsiniz. Aslında burada gerçekleri görmeye fark ettiğinizde büyük değişimler başlar. Ama Koç burcu da içinizdeki savaşçıyı uyandırır, sizi harekete geçirir. Kendi iç sesini dinlemeye, duygusal ihtiyaçlarını görmeye başlarsın. Kendini görmeye, 7. ev karşısı nedir? İşte ilişkilerle kendini görmeye başlarsın. İlişkilerdeki yönünü, yerini ayırt etmeye başlarsın. Farkında olmadığın yeteneklerini keşfetmeye başlarsın. Kendini görmek çünkü. Sezgisel ve manevi bir doğa hani verir Koç burçlarına. Geleceği yaratma gücünün olduğunu görmeye, anlamaya, hissetmeye başlatır. Tabii ki Koç burçları için önemli bir adım, önemli bir gelişme olacaktır bu. O yüzden Neptün'ün Koç burcunda olması, farkındalıklarınızın artması, ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik alanı, ev, aile, yuva alanında büyük farkındalıklar yaşatabilir. Hedefler koymak, sorumluluklar koymak önemlidir burada. Ne dedik? Hayaller, idealler yeni bir bakış açısı getirebilir. Özellikle Koç'un cesur enerjisiyle ruhsal ya da hayal gücüne bağlı yeni girişimler, yeni başlangıçlar ve başlatma enerjisinin çok yüksek düzeyde olması sizin için önemli bir dönemin, önemli bir döngünün başladığı anlamına geliyor sevgili Koç burçları. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.